Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dokuz Ekim vlog çekiyoruz. Evet, bugün yirmi dokuz, yirmi dokuz Ekim değil. Bugün günlerden pazartesi. Ama benim gösterim var bugün. Ben arkadaşlar bir şiir şeyine katılmıştım işte. Şiir oratoryosuna katılmıştım. Sizlere zaten bunu söylemiştim. Hatta birkaç gün önce gömlek almaya gitmiştik. Daha sonrasında o şekilde yani beklenen gün geldi. Bu cuma günü de prova yaptık. Bayağı güzeldi yani her şey. Bugün gösteri günü. Bence çok güzel olacak. O yüzden bayağı özenmeye çalışıyorum. Şimdi saçlarımı şey yapıyorum. Orada saat altı buçuk. Saçlarımı düzleştiriyorum şu anda. Bakın burayı düzleştirdim ama burası kaldı. Şimdi burayı da düzleştireceğim. Daha sonrasında makyaja geçeceğiz. Bu şekilde çok uykum var gerçekten. Öyle daha rahat hazırlanabilmek için altı buçukta kalkmak, kalkmak istedim. Hani bir de video da çekecektim zaten. Şu anda daha iyi oldu yani. Öyle o zaman saçımı düzleştirmeye devam edelim. Saçlarım oldu. Şimdi makyaja geçeceğim ama önce sizlere bir kombinimi göstereyim. Bakın böyle. Evet, kolyemi taktım ve küpelerimi taktım. Şimdi nemlendiriciyle başlıyoruz o zaman makyajımıza. Cuma günü e, çok güzel bir makyaj yapmıştım. Aynı makyajı yapmaya çalışacağım. Çünkü çok beğenmişti herkes. Bakın bunu kullanıyorum. Size hızlı çekim alacağım. Çünkü bir tık hızlı olmam gerekiyor.
Arkadaşlar hazırım. Şimdi bir iki dakika sonra e, yola çıkacağız. Babam beni servise bırakacak. O şekilde bu arada saçlarımın üstünden bir daha geçtim. Hatta iki kez falan daha geçtim yani. Dudaklarımı da yaptım. Makyajım da bitti, böyle oldum. Şimdi bir şu ön kameradan göstereyim makyajımı. Bakın böyle oldum. Daha bir heh. Böyle. Bence bayağı güzel oldu. Şu eyeliner çekmeye çalıştım böyle farla birazcık. Bu da güzel oldu bence. Böyle oldum yani. Böyle.
Aa!
Evet, bugün gösterimiz var bizim. Ve bugün video çekeceğim için Berfin'i erken uyandırdım.
Evet, normalde evden çıktığım saatte okuldayım şu anda.
Evet.
Saat kaç şu an? Sekiz buçuk.
Sekiz buçuk şu an, evet. Böyle. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Ben heyecanlı değilim. Çünkü bu ellinci prova falan oldu yani.
Niye? Evet ama kanka bu sefer herkes olacak ya. Ben ondan şey yapıyorum.
Evet, o bir tık stresli olabiliyor ama
Bir de bana bakıp gülüyorlar. Onun için
Defne'yle ben göz göze gelmemeye çalışacağım zaten.
asıl diğeriyle geldim.
<laughs>
Lan izlerse anlar kim olduğunu zaten.
Saçlarım bir tık bozuldu bu arada. Ve hani ben üç dört kere üstünden geçmiştim aslında ama.
Kanka benim de uçları. Baksana benim altı senin buradakine benzememiş mi?
Evet. <laughs> Evet.
Ben biraz daha saçımı.
Bu arada boynumuza da fular takacağız.
Evet, kırmızı.
Böyle ben de aynen kırmızı beyaz böyle bir fular takacağız. Ama şimdiden takmak istemedik çünkü zaten üçüncü dersmiş gösteri.
Kötü duruyor. Ben kendimi hostes gibi hissediyorum.
Evet, ben de öyle hissediyorum <laughs> takınca. Geçen gün fular, fuları takıp evden çıkmıştım. Annem de diyor ki uçuş saat kaçta Şimal filan yaptı, dalga geçti benimle. <laughs>
Ama harbi.
Bir de bir şey diyeceğim, sınav ikinci ders mi olacak?
Kanka galiba altıncı ders. Şey ho- hocalar konuşurken öğretmen odasını biraz dinledim.
İki tane var.
Şey diyordu işte.
Hangisi altıncı ders mi?
Bilmiyorum. O, gösteri onda da olabilirmiş. Öyle bir şeyler konuşuyorlardı, çok dinleyemedim.
Aa. Ama on birde diye mesaj atmışlar. Hani veliler de gelip izleyebilir diye.
O zaman o zaman on birdedir. Hocalar yanlış konuşuyor. Ya da başka bir şey konuşuyorlar.
Yani olabilir.
Belki sınav onda olacaktır.
Olabilir. <laughs> O zaman ikinci ders oluyor.
Öyleyse çok... Evet. Yani büyük ihtimalle ikinci ders.
Bence bak ikinci ders bir de altıncı ders olur.
İlk seçmeli tarih mi?
Bilmem, inşallah.
Arkadaşlar biz sıçtık.
<laughs>
<laughs> Sınav haftası bu arada.
Evet.
Sizin de öyle mi?
Yarın da arkadaşlar yarım gün ama sınav koymuşlar.
Evet, edebiyat bir de. Bir de yok bir tane.
İki tane yok muydu? Bir tane mi var?
Ya edebiyat bir de dinleme edebiyat. Onu da ayrı ders falan yaparlar.
Aa.
Ay benim kulağım çıkıyor ya.
Açı değişikliği yapalım. Olmadı.
Ya biz sizi havaya kaldıracaktık.
Aynı şey olmuyor.
Senin Sonny Angel'ının var. Aa benim de var. Ben de göstereyim. Bakın.
Güzel olmuş bak.
Ay.
Bakın kuzu şeklinde. Bakın. Çok güzel değil mi?
Çok tatlı.
Benimki de şey. Ne bu? Ceylan mı? Ne bu?
Aynen.
Öyle bir şey. Geyik tarzı.
Geyik. Hayır.
Evet. Aa, yanıma geldi. Burada açı çok güzel bak.
Allık ve bayağı bol olmuş.
Evet.
<laughs>
<laughs> Uçacak kanka, uçacak. Bu arada makyajıma bayağı uğraştım.
Güzel olmuş bayağı.
Bence de.
Ben
Videoya da çektim. Bütün makyajımı çektim.
izlerim.
Ya.
Şimal'in best takipçisi benim bu arada arkadaşlar.
Evet. Her videoma yorum atıyor yani.
Siz de atın.
O zaman ne yapalım?
Ne yapalım? Işık lütfen güzel.
Şimdi törene iniyoruz.
Evet.
Ayaklarımızı çekelim.
Mükemmel çoraplarımız.
Hı? Hı?
Ben de seni çekeyim.
Şey, okul tanıtımı.
Evet arkadaşlar, burası bizim okulumuz. Ve
Six değil mi? Şu anda böyle bütün etkinlikte olanlar bekliyor kendi vaktinin gelmesini. Telefonumu vermedim. Işık çok e, karanlık çünkü yani. Telefonumu vermedim. O yüzden
Bir tık fazla ses.
evet. Şimdi
Sahneyi de göster.
sahneye de göstereceğim bir dakika.
Arada seni çekiyorlar ha.
Allah tacizler diye bağırdım.
Helal olsun canlar sana, helal olsun akıttığımız her damla. Anadolu soğuk, Anadolu yıkık, Anadolu bir harabe.
Düşman zalimce pençelerini geçirmiş her yere.
Ordu yok, düşman çok, silah yok, zulüm çok. Bir imanı var Anadolu'nun yalnız. Elimizden alamadıkları tek silahımız.
Kork benden, bu tarihten, bu milletten.
Esaret harcımız değil bizim. Bir gün bir güneş olarak doğarız yeniden. Bak işte geliyor bir kumandan. Umutlar getiriyor Samsun'dan Anadolu'ya. Anadolu'da bir sevinç, Anadolu'da bir umut, Bir direniş.
Ama canları gidiyor bir bir, yürekleri bin pare.
Zafer nidalar çalınıyor. Bir damla su oluyor yangın yüreklere.
Bir yanı umut, bir yanı kanlı Anadolu'nun, ateş misali yandı Anadolu'nun. Kaç can, kaç sevda, kaç ana, kaç baba, kaç çocuk. Kaç tohum verdi senin ellerinde bu kanlı savaş? Kaç umut, kaç mutluluk aldı sizden?
Canımız yandıkça
Evet, gösteri bitti.
Evet.
Sen de gel.
Biz yemek yiyoruz şu an.
Evet, şu anda çok acıktık. Çünkü kaç üç üç dört saattir yemek yemiyoruz.
Aynen dört saattir yemiyoruz.
Bir de ben altıda uyandım yani.
Ben de altı buçuk.
Aynen.
Patates.
O yüzden bayağı açtım ama çok susadığım için suyun yarısını içtim. Bu yüzden çok şiştim ve yemek yiyemiyorum şu anda.
Prenses.
<laughs> Bu şekilde bayağı yorucuydu. Altımdaki eteği çıkarıp eşofman altı giydim. Ya bir tık gömlekle eşofman altı saçma duruyor şu an ama <laughs> rahat olsun diye.
Ben de soyundum.
Bir de sınava girmişler ama biz giremedik.
Cevapları aldık. Yani soruları.
Ama aynen cevapları aldık, soruları aldık.
Benim zeki.
Daha iyi oldu yani.
Bastır! Öksüz yavrunun
Bağrına bastım. Vlog koyacak mısınız? Şu anda vlog çekiyordum.
O zaman patatesini çalıyorum.
Ben de yiyeceğim.
Bu ne lan?
Ispanaklı poğaça.
Çok kötü. Tavsiye etmiyorum.
Şöyle göstereyim. TikTok'ta moda bu arada bu.
Arkadaşlar beni... Oğlum buraya
Göremiyorum kanka.
Bizim okulun patatesleri çok güzel arkadaşlar. Hadi bir tane daha yiyelim o zaman.
Ya ya.
Bu ne lan?
Allah'ın hakkı üçtür.
Güzel mi?
Ispanaklı poğaça. Bir tadına bak ya.
Yemin et.
Bir tadına bak.
Beni vlog'a koyarlarsa beni takip edin. Bak oğlum bak beni çek kardeşim. Buraya çekiyorsun ben.
Bakacağım.
Ya ne?
Çok mu kötü?
Ayarla.
Beni takip edin.
Sen bir ye ye.
Çok çok kötü değil.
Çok böyle kusulmaz ama yenmez de yani.
Ver ya normal koyuyorum.
Bu ne oğlum? Bu ne? Kanka bu ne?
Ot kanka.
Tam güzel.
At.
Vallahi bak sıcakken güzeldi.
At, at yemi gibi kanka.
Kanka bu ne? İğrenç bir şey bu. Çekme.
At yemi gibi kanka. Böyle ayıp olmasın diye kimse yoksa zorla bir tane yedim.
Bu arada yalan söylüyorlar, cidden güzel olmuş yani.
Yapmayın. Ya da yapın, belki siz güzel yaparsınız.
Hadi TikTok'tan yayın açalım mı?
Şaka.
Annem izliyor bu arada.
Gaye abla bayıldı. Böyle tek ben değil, her, kimse beğenmedi. Bu arada ben yemin ediyorum bir tam tek ben bitirdim gerçekten.
Ben de ben de iki tane yedim.
Kimse bitirmedi. Ben bitirdim, bir kırıntı bile bırakmadım.
Ben kopardım hepsini yedim.
Kopardığının canım, ben hepsini yedim.
Sen beğendin mi Defne?
Güzel güzel, çok güzel.
Annem izliyor.
Ha?
Ben aşırı beğendim.
Ya Dyson.
Ben bayıldım.
Oğlum Emir'in sevgilisini gördünüz mü? Hangi Emir'in?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı
Ve yorum yazmayı unutmayın.
unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.